Ege Serbest Bölgesi'nde bulunan Foreks Elektronik, 8000 metrekare alan üzerinde kurulu olup son teknoloji makine parkurlarıyla hizmet vermeye devam etmektedir. Konusunda uzman ekibiyle Ar-Ge çalışmalarına durmadan devam eden Foreks, değişen talep doğrultusunda pazar ihtiyaçlarına en kısa sürede cevap verecek dinamizmi kaybetmeden sürekli gelişme yolunda hızlı adımlarla ilerlemektedir. Üretiminin tüm aşamalarını kendi bünyesinde gerçekleştirmekte olan şirketimiz, elektronik kartları yüksek teknolojiye sahip SMD ve THT dizgahlarımızda birleştirmektedir. Tüm ürünler üretim sürecine uygun olarak lehimleme istasyonlarına ya da dalga lehimleme hattına alınarak işlenmektedir. Üretilen elektronik kartların uzman personelimiz tarafından kontrol ve programlanması yapılarak yüksek kalite standartlarına uygun ürünler müşteriye teslim edilmekte veya kendi üretimimizde kullanılmaktadır. Şirketimiz kalıp üretimlerini kendi bünyesinde gerçekleştirmektedir. Ar-Ge ve tasarım çalışması tamamlanmış ürünler metal işleme merkezine alınarak kalıplar yapılmakta, yapılan kalıplar tüm ürün olmak üzere plastik enjeksiyon makineleriyle buluşarak ürün haline gelmektedir. Plastik işleme makine parkurumuzda tam otomatik enjeksiyon makinelerinden yıllık 2500 ton plastik ham madde işlenmektedir. Foreks tasarımdan satış sonrası hizmete kadar tüm faaliyetlerini ISO 9001-2015 kalite yönetim sistemi kapsamında gerçekleştirmektedir. Sosyal yaşamın kalitesi ve çevreye karşı sorumlulukların bilincinde olarak ISO 14001 Çevre Yönetim Sertifikası, OHSAS 18001 2007 İşçi Sağlığı ve Güvenliği Sistemi ile sorumluluklarını taahhüt altına almaktadır. Günümüzde özellikle toplu konut ve yerleşim merkezlerinin artmasıyla ısınmak için kullandığımız enerji tüketimi de önemli derecede artmıştır. Merkezi sistemli binalarda ısı giderinin paylaştırılması, kontrolü ve faturalandırılması kalorimetre yani ısı sayaçları ile mümkün olmaktadır.
Foreks Elektronik olarak yeni yapılanma girişimleriyle tüketiciye hizmetlerini Avrupa normlarında sürdürmektedir. Teknolojik gelişmeleri yakından takip ederek mekanik su sayaçları, kontör esasına dayalı, akıllı kartlı ön ödemeli su sayaçlarıyla elektronik ön ödemeli ve uzaktan haberleşmeli sayaçları da içeren ürün yelpazesiyle gerek yurt içi gerekse yurt dışı müşterilerinin istek ve taleplerini en üst düzeyde karşılamış, sayaç sektörünün lider firmaları arasında yer almıştır.